Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelim bu. Şu anda elimde yaptığım ve sizlerle de krem ipimle devam edeceğim. Ve burası da örgümün arka yüzü. Modelimin iki yönü de aynı. Bakın hiç fark edilmiyor. İki yönlü de yapıldığı için hemen modelimizin yapılışına geçelim. İlmeklerimi taktım ben. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz ördüm. Lastik örer şekilde bir ters bir düz örerekten devam edelim. İlmeklerimizin sonuna kadar bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde bir sıra bir ters bir düz örelim. Ve şimdi modelimin kurulumuna geçelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve ters ilmeğimi ördüm. Ve düz ilmeğime gelince alttaki bakın düz ilmeğimi alttaki ilmeğimi şu şekilde şişime geçirip ve bunu ikisini birlikte düz ördüm. Diğer ters ilmeğimi ters, düz ilmeğime gelince şu şekilde bakın bu şekilde şu şekilde yandan girip şişimin üzerine takıp ve ikisini birlikte düz ördüm. Bir ters ve yine düz ilmeğimi örmeden alttaki ilmeğimi şişimin üzerine geçirdim ve bu ilmeğimi düz ördüm. İkisini birlikte bir ters ve tekrarlıyorum. Düz ilmeğimin alttaki ilmeğimi ikisini birlikte aldım. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Hemen geçirdim ve ördüm. Bir ters, tekrardan Bir düz, bir ters, hemen alttaki ipimi şişime geçirdim ve bunu düz ördüm. Modelimiz çok kolay. Her türlü örgüde uyum sağlayacak bir örgü modelimiz. Hem bayan hem erkek hem çocuk örgülerinde kullanabiliriz. Tekrar ters ve tekrar alttaki ipimi şu şekilde biraz genişletelim. İpimizi, ilmeklerimizi fazla sıkmayalım. Tekrar ters ilmeğim. Hemen alttaki ilmeğimi, ilk sıram olduğuna burası lastikte başlamadığım için biraz sıkı oldu. Lastik üzerine başladıktan sonra bu şekilde örelim. Hemen burayı biraz gevşeteyim. Ve kenar ilmeği. Örgümün arka tarafı demeyeceğim. Önü de, ön yüzü de aynı, arka tarafı da aynı olduğu için yine aynı işlemleri ve burada ters ilmeğimi ters ördüm. Hemen geri tekrar düz ilmeğim geldi. Yine aynı işlemi devam ediyorum. Ön yüzde de arka yüzde de bakın. Hemen bu şekilde ilmeğimi taktım ve düz ördüm. Bir ters, hemen alttaki ilmeğimi şişimin geçirdim ve ikisini birlikte düz ördüm. Bir ters, bir düz şeklinde ama alttaki ilmeğimizi şişimize bu şekilde geçirelim. Bu ilmeğimize dikkat edelim. Bu şekilde kıvırmayalım. Şu şekilde düz. Bir ters, hemen ilmeğimi geçirdim ve bir düz ilmeğimi ördüm. Bir ters ve bir düz ilmeği. Çok zevkli ve çok çabuk örülen bir örgü modelimiz. Ve yine son hemen bakın bir alt sıradaki ilmeğimi ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün diğer tarafına geldim. Hemen yine kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi yine bakın alttaki Bu şekilde hemen şişimin üzerine geçirdim ve bu iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir ters, bir düz ilmeğimi örmeden alttaki ilmeğimi şişimin üzerine geçirdim ve ikisini birlikte düz ördüm. Bir ters ve tekrardan bir düz ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Bir ters ve bir düz ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi birlikte. Bir ters, hemen iki ilmeğimi birlikte ördüm. İlmeklerimi bir düz bir ters şeklinde olduğu için yani ilmek sayısı belirtmedim. Hafiften bakın modelim belirginleşmeye başladı. İlerledikçe daha net göreceğiz. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, düz ilmeğime gelince hemen alttaki düz ilmeğimi bu şekilde uzatıp şişime geçirdim ve düz ördüm. Bir ters, bir düz ilmeğimi bu şekilde devam edelim. Umarım anlatabilmişimdir. Ben modelimi birkaç sıra daha öreyim, belirginleştireyim. Tekrardan bakın. Ve ben birkaç sıra daha ördüm. Modelimin bu şekilde devam ediyor. Daha önce de dediğim gibi iki yönü de aynı şekilde, tersi düzü yok. Ee, kıvrılmayan bir model. İsterseniz lastik yapabilirsiniz, isterseniz sizin tercihinize kalmış. Ve ben şu anki elimde ördüğüm, ben bunun alt kısmına haroşa yaptım. Sizin tercihinize kalmış. Ve bu koyu renkli olan modelim. Ve bu da sizinle birlikte yaptığım modelim şu şekilde göstereyim. Ve bakın iki tarafı da yapıldığı için modelimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle daha yakınlaştırayım. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.